Evet, Ebu Musa el-Eş'ari Hazretleri rivayet ediyor. Efendimiz buyurdu ki: Metelul lezî yezkuru rabbehu vellezî lâ yezkuru rabbehu. Rabbini zikredenle zikretmeyen kişinin durumu şöyledir. Yani birisi var, abi adamın elinden tesbih düşmüyor. Tesbih gidiyor, zikirmatikle çekiyor. Zikirmatik gidiyor, dili otomatik. Abi adam zikirden doymuyor. Bir tanesi var, zikir yapıyor. Öbürü de anca ayağı taşa takılıyor, Allah diyor. Yani düşeceği zaman aklına geliyor. Ha, böyle var yani. Biri zikir ehli, biri zikir ehli değil. Bunların hali şöyleymiş. Meselul hayyi vel meyyit. Ölüyle diri gibidir. Zikir ehli hayatta, Allah'ı zikretmeyen ölü gibi, ölü ölü. Ölüsün sen ya. Allah sana o kadar kıymetli bir ahiret parası, sermayesi vermiş. Ne o? Nefes. Nefes. O kadar kıymetli ki Hazretimiz diyor ki Allah'ın verdiği en büyük nimetlerden biri nefestir. Onu diyor öyle bir şeyle becaiş et ki, değiş tokuş yap ki ondan daha kıymetli olsun. Ya bir ticaret yapıyorsun, kâr etmeden yapar mısın? Üç aldıysan dörde satarsın, beşe satarsın. Yani kâr etmeye uğraşırsın üç beş. E bu nefes, nefes de bizim sermayemiz. Nasıl kâr edeceğiz bundan? Hazretimiz diyor öyle bir şeyle değiş tokuş yap ki onu kâr edesin. Ondan daha kıymetli olsun. Ne o? Allah'ın zikri. O zikirlerini diyor Allah'ın zikriyle değiş tokuş yap. Allah, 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 la ilahe illallah, la ilahe illallah, subhanallah, subhanallah, elhamdülillah. Nefeslerini bununla değiştir ki nefesinden daha kıymetli bir şeyle değiştirmiş olasın, kâr etmiş olasın. Allah bizi dirilerden eylesin, kalbi ölülerden olmaktan muhafaza buyursun.